İzleyiciler, Tuz Gölü'ndeki flamingo yavrularının ölümü hepimizi dehşete düşürdü. Gerçekten dehşete düşürecek gibi. Çünkü küresel ısınmanın Türkiye'yi ileride nasıl büyük bir felakete sürükleyeceğine en önemli göstergelerden birisi de Tuz Gölü'ndeki flamingo yavrularının ölümüydü. Karadeniz bölgesindeki dehşet verici seller, aşırı yağışlar küresel ısınmanın farklı farklı göstergesi. Kuraklık ve kuraklık sebebiyle tarımda büyük ürün kaybı da bir başka boyutu. Yani kısacası Türkiye küresel ısınmaya karşı hiçbir tedbir almadığı gibi plastik çöpleri Avrupa'nın atık çöplerine getirip yakmak gibi, kömür santrallerinde dehşet verici bir şekilde sera gazı etkisini hala her tarafa yaymak gibi, cam binalara izin vermek gibi son derece sorunlu işlere imza atmaya devam ediyor. Ancak bugün sağduyulu bir ses duyduk. Özellikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, flamingo ölümleri üzerine neler yapabileceği konusunda üzerine düşen bir şey varsa yapmaya hazır olduğunu ifade etti. Bence bu önemli bir çağrı. Türkiye'de Ankara, Konya ve Kayseri, bu üç büyük kent, buna Sivas'ı da ekleyebiliriz. Orta Anadolu'daki bu üç büyük kentimizin büyükşehir belediyeleri belki de yağmur sularından çok sayıda gölet yapmaya hızla başlamalılar. Yağmur sularından oluşacak olan göletler etrafının ağaçlandırılması, yeşillendirilmesi, park alanı haline çevrilmesiyle doğal döngüyü sağlayabilirler.